Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün nasıl hurdacılık mesleği yapacağınızı göstereceğim. Öncelikle buraya geliyorsunuz ve meslek ispasi yazıyorsunuz ve mesleğe giriyorsunuz. Sonra bir araç alıyorsunuz. <clears throat> Sonra bir araç alıyorsunuz. Şuna da Şunu da kapatayım.
U dönüşü yapın.
Heh. Sonra hurdacı basla yazdınız ya. Sağda gördüğünüz gibi checkpointler. Checkpointler geldi. Şunun sesini kıs. Daha fazla da kısabiliriz. Sonra yani bildiğiniz gibi böyle devam. Ama bir sıkıntı var sanki, ben SFX duyamadım. Neyse, buraları hızlandırıyorum. Ve hani verdiği para da iyi bu arada mesleğin. Ve 900 dolarımızı aldık ve bu meslek gerçekten bayağı iyi veriyor yani. Ve şöyle diyorsunuz, meslekten çıkamıyorum admin, şöyle böyle geliyorsun buraya. Meslek ispası yazıyorsun, bir daha meslekten çıktın. Bir daha stats yazıyorum. Bak, o zaman size iyi roller diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.